on iki yaşında evlendim. on üç yaşında anne oldum. Gözü kapalı gidiyor bir kız. Nereye gidiyor? Kime gidiyor? Bunları biliyor mu? Bilmiyor. Ben bilmedim. Onlar da bilmez.
Türkiye'de her üç evlilikten biri çocuk yaşta yapılıyor. Ailenin onayı hakimin takdiriyle.
Gelinlik giydirdiler, götüreceğiz seni. Ben gitmem dedim. Annemi bırakmam ben dedim.
Okul önlüğü yerine zorla gelinlikler giydiriliyor. Küçücük çocuklar paraya, töreye kurban gidiyor.
Ben evlendikten yirmi gün sonra karısını da gördüm. Üç tane de çocuğu vardı.
Küçücük canlarını korumalarının yolu yok. Evde şiddete maruz kalıyorlar.
Ben çok şiddet gördüm eşimden. Çok acayip şiddetler gördüm. Dayak yedim. Hatta eşim beni bıçakladı.
Büyüyemeden önce eş, sonra anne oluyorlar.
Ne bileyim, bebeği getirip benim yanıma koydular ama nedir bu? Hiç anlamadım. O kadar tatlı bir şeydi ki bunu anlatamam. İkimiz birlikte büyüdük.
Artık anne olmuştum. Birkaç gün bakmadım ona. Daha sonra işte ağlarken acıdım.
Çocuk olduğum için çocuk yaşta çocuk sahibi oldum. Hiçbir şey hissetmedim.
Mutsuz bir gelecek istemiyorsanız çocuklarımızı evcilik oynayamadan evlilik oyununa itmeyin. Bırakın çocuklarımız çocuk kalsın.